Beşikler vermişim Nuh'a Salıncaklar, hamaklar Havva anan dünkü çocuk sayılır Anadolu'yum ben, tanıyor musun? Utanırım, utanırım fıkaralıktan Ele güne karşı çıplak, üşür fidelerim Harmanım kesat Kardeşliğin, çalışmanın beraberliğin, atom güllerinin katmer açtığı, şairlerin, bilginlerin dünyalarında kalmışım bir başıma. Bir başıma ve uzak. Biliyor musun? Binlerce yıl sağalmışım. Korkunç atlılarıyla parçalamışlar nazlı seher sabah uykularımı. Hükümdarlar Saldırganlar haydutlar haraç salmışlar üstüme. Ne İskender takmışım ne Şah ne Sultan. Göçüp gitmişler gölgesiz. Selam etmişim dostuma ve dayatmışım. Görüyor musun? Nasıl severim bir bilsen kör oğluyu, kara yılanı, meçhul askeri. Sonra Pir Sultan'ı ve Bedrettin'in. Sonra kalem yazmaz bir nice sevda. Bir bilsen onlar beni nasıl severdi. Bir bilsen Urfa'da kurşun atanı. Minareden, barikattan, selvi dalından ölüme nasıl gülerdi. Bilmeni mutlak isterim. Duyuyor musun? Öyle yıkma kendini, öyle mahzun ve garip. Nerede olursan ol, içeride, dışarıda, derste, sırada yürü üstüne üstüne. Tükür yüzüne cellatın, fırsatçının, fesatçının hainin. Dayan kitap ile, dayan iş ile, tırnak ile, diş ile. Umut ile, sevda ile, düş ile. Dayan, rüsva etme beni. Gör, nasıl yeniden yaratılırım namuslu genç ellerinle. Kızlarım, oğullarım var gelecekte. Her biri vazgeçilmez cihan parçası. Kaç bin yıllık hasretimin koncası. Gözlerinden, gözlerinden öperim. Bir umudum sende. Anlıyor musun?